Ulan amına kodumun çocuğu, hayır. Yine çocuğu. Üf. Allah'ım yarabbim. Ne sıkıcı bir gündü. Ay. Arkadan koyma. Terbiyesiz. Sanki bir şey vardı o. Ay. Ay ne kadar güzel bir oda. Aynen amına koyayım. Hadi girin sikişin bir şeyler yapalım burada. Üf. Muhatap değilsiniz. Bok kokuyor. Neyse ben bir tane annemi arayayım da. Alo anne. Göt vermek istiyorum ama kimseye söyleyemiyorum. Ya amına kodumun çocuğu ne yapıyorsun sen ya? Ya bok kokuyor her yer. Sıçtın değil mi? Hayır anne sıçmadım. Orospulaşma. Amına kodumun çocuğu dün geldi. Ya üf, siktir git. Ya amına kodum ya. Biraz da beni anlayışla. Ya ana amına koyacağım, annene karşı çıkma. Ya amına koyayım Allah'ım. Tipe bak ya. Ya sen kime diyorsun bak, sus kadın. Adım oldu ha. Kapat hadi kapat orospu. Amına kodum. Bak kapat dedim. Ay tipe bak, kapattı. Ay amına. Oh! Ne bak. Ay çok romantik. Amına kodum. Amına kodum kaç. Amına koyacağım seni. Amına kodum bırak.